Sırf o festival için. Biz burada festival yaptık, kendi yağımızda kavrulduk. Bu önemli. İkincisi de ben bunu hep dillendirdim. Bizim federasyon başkanımıza da Ankara'ya, oda başkanlarımıza böyle bir oluşum var. Artı biliyorsunuz şimdi dünya küçüldü başkanım dediği gibi. Avrupa Birliği fonlarında eğitim için ayrılmış ciddi fonlar var. Bu fonları da biz devreye sokma şansımız var. Ne oda başkanlarımız ne de federasyon buna bir şey yapamadı. Sonra biz Ukrayna'dan sonra Leningrad'da, St. Petersburg'da davet edildik.
Evet.
CMC Genel Başkan oraya gelmişti. Ben gittim. Türkiye'yi üye yapmak istiyoruz. Ne gerekiyor? İkinci günü bize toplantı ayarladık ve orada bizim üyeliğimiz onaylandı. Şu an bütün biliyorsunuz internet sitelerinde Türk bayrağı aslanlar gibi orada dalgalanıyor. Bunu Türkiye'ye oluşturmak için de biraz özverili gerekiyor. İşte aidatlar var çünkü o sistemin işlemesi için ciddi maddi şeyler var. İşte mankeniydi, organizasyonlarda kolay değil. Fonlar oluşturulmuş. Yani aidatlar var. Bunlara biz yatırdık. İşte arkadaşlarımızın çoğu da yatırdı bunu. Bunun daha gelişmesi için biz bunu dernekleştirmek, şubeleştirmek gerekiyor. Şu an biz yasal üyesiyiz ama Türkiye'de bunun ayağını ciddi anlamda oluşturup bize katkısını işte sen geldin gördün.
Evet. Evet. Evet.
Dünyan değişti.
Evet.
Peki Kültür Bakanlığı'na müracaat ettiniz mi bununla ilgili bir?
Şimdi şöyle ben bu ayağını tabii şimdi şöyle bakın Sayın Başkanım.
Eğer şeyse ben arada girebilir miyim?
Bunun dosyalarını biz hazırladık. Bana danışmanlık hizmeti veren bir arkadaşım vardı. Son aşamaya geldi. Sonra biz ayrıldık o arkadaşla. Yani anlaşamadık, ayrıldık. Sonra o biraz ertelenmiş oldu. Şimdi bütün doneler var işte. Yani yurt dışında yaptıklarımız, bağlantılarımız ve Kültür Bakanlığı'ndan yakın olan insanlar da ya böyle bir şey yapıyorsunuz nasıl destek yok diye bir de bizi azarlıyorlar. Mutlaka yani o önümüzdeki süreçte bu yapılacaktır. Çünkü ciddi anlamda biz
Evet, ciddi bir organizasyon. 12 ülke katılıyor buna gerçekten.
Yani bize bir görev düşerse bu konuda Kültür Bakanlığı hükümet nezdinde çok şükür
Evet.
evet tabii var.
biliyorsunuz orada bir takım arkadaşlarımız, dostlarımız
Tamam.
Valla işte dosyayı hazırlayacağız.
var.
Siz götürüp vereceksiniz başkanım.
Elimizden gelen hep beraber götürürüz, veririz. Elimizden gelen de yaparız onun için.
Yani bizim şöyle
Yalnız bu arada unuttuğum bir şey var. Ona bir teşekkür edelim. Torbalı Belediye Başkanı'na bir teşekkür etmemiz lazım.
ya şimdi <laughs> tabii şimdi sağ olsun geçen sene biz artık şey hatta biz dedik ki Torbalı ile Tortum kardeş ilçe ilan edelim.
Evet. <laughs>
Şimdi Torbalı Almanya'dan bir ilçeyle kardeş öğrenci değişimi yapıyorlar. Benim ciddi anlamda projelerimde
Tortum'da yapan Tortum Belediye Başkanı çok iyi bir arkadaşımız.
Hasan Hoca falan çok tanıdığım, sağ olsun ziyaretine gittiğim zaman bizi ağırlayan bir hocamız.
Torbalı Tortum. İsimleri de çok güzel uyuyor.
Ya şey tabii o esprisi de bu öğrenci değişimini çok önemsiyorum ben.
<laughs> Evet.
Kafiyesi uygun demek istiyor.
Evet, evet.
Evet yani ben de şanslıyım.
Evet.
Benim de eşim Torbalı.
Bir de şiir yazarız hocam onunla ilgili.
Efendim?
Bir de şiir yazarız onunla ilgili sonra.
Olur tabii, neden olmasın?
<laughs>
Neden olmasın?
Yani sağ olsun İsmail Başkan geçmiş dönemde ciddi bize destek verdi sağ olsun.
Tabii canım, biliyorum.
İzmir'den de şimdi bakın şu an kültür müdürü olan bir arkadaşımız var. Hatta geçen ziyaret ettik biliyorsunuz.
Evet.
İşte açılışlar falan yapılacak. Ondan sonra ciddi anlamda Konak Belediyesi de bu anlamda bize destek verecek.
Hakan Bey yapar.
Hakan Tartan şu an Amerika'da. Döndüğü zaman bu projelerimiz var. Onları da paylaşacağız.
Yani CMC'nin öyle bir açılımı var ve dünya değişiyor. Yani
Şimdi CMC üyesi Muğla Yatağan'dan bir arkadaşımız var Yüksel Korkmaz. İyi akşamlar Yüksel.
İyi akşamlar diyorum.
Alo, iyi akşamlar Yüksel'cim.
İyi akşamlar diyorum.
Yüksel Bey hoş geldin.
Alo, iyi akşamlar.
Nasılsın?
Allah şükür. Siz nasılsınız?
Vallahi özledik seni artık. Bir gel İzmir'e, yüzünü görelim.
Harun abimi, Şakir abimi
Yüksel Bey de evet Muğla'da kuaför arkadaşımız.
ve Emel Hanım'ı orada görmek çok güzel.
Sağ ol, sağ ol Yüksel'cim.
Çok güzel bir program yapmışsınız. Ve
Sağ ol.
Yüksel'cim hoş geldin.
başından beri de seyretmekteyim.
Şimdi bak bu da bir örnektir.
Evet,
Sözünü kesiyorum Yüksel. Biraz açılım sağlasın diye. Yüksel arkadaşımız Muğla'dan bir şekilde ilişkilendik. Ve ciddi katıldı organizasyona sağ olsun. Harbi böyle şey, o Türk insanı tiplemesidir Yüksel'de.
evet.
İşte bizim yemeğimize kadar <laughs> bizim yemeğimize kadar hazırlayan biliyorsun orada işte o eti yesin, bu eti yemesin falan filan diye.
İçten, samimi, evet. Yüksel olmasa aç kalmıştık Ukrayna'da hocam. <laughs>
Yürekli bir arkadaşımız ve işte CMC'nin yaptıklarından bir tanesi de budur.
Evet.
Bakın Muğla Yatağan ne,
Yatan.
Çok çok teşekkürler. Çok çok teşekkürler.
buradan çıkan arkadaşımız ufku değişti.
Evet.
Yani bu böyle bir şey. Yani sen biraz önce dedin ya dünyayı gezdim. Muhteşem tabii memleketimiz başka ama her yerden o kültürden birazcık alıp zenginleşmektir,
Evet, biz
Bravo.
renklenmektir.
kuaförler olarak da bu sayede kilitlendik.
Tabii tabii.
Evet.
Yüksel Bey, Harun Cici'ye sorunuz var mı efendim?
Vallahi sorun değil de onları orada görmek yani çok güzel bir şey oldu. Ayrıca Erzurum
İnşallah bir gün seni de burada ağırlayacağız Yüksel'cim.
İnşallah.
İnşallah Allah izin verirse.
Her hafta bir kuaförümüzü konuk edeceğiz çünkü.
Evet.
İnşallah bir gün.
Şakir abim de bayağı yakışıklıymış. Televizyonda daha güzel görünüyor.
<laughs> Sağ ol Yüksel Bey. Sağ ol. Allah razı olsun. <laughs>
Çok
<laughs>
Sizlere iyi
sağ olun.
Sağ olasın.
programlar diyorum.
Sağ ol Yüksel'cim.
Teşekkürler, sağ ol.
Yenge hanıma, çocuklara selam.
İnşallah.
Eşine, çocuğuna selamlar.
Bütün Muğla'ya selam.
Aleyküm selam. Bizden de çok çok selam.
Sağ ol.
Sağ olasın.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler bizi yalnız bırakmadığın için.
İyi programlar.
Sağ ol.
Yalnız canlı yayında ikinize bir şey söylemek istiyorum.
Selam.
Canlı yayında söylemek istiyorum.
Buyur başkan. Buyur başkan.
Şu resim geliyor ya.
Evet.
İkiniz de böyle değilsiniz. Çok kilolu görüyorsunuz. Şimdi seyirciler zannediyor ki siz hakikaten böylesiniz. Böyle değilsiniz.
<laughs> Yok seyirciler.
Aslında tığ gibiler. <laughs>
Ciddi söylüyorum. Bu hakikaten bunun bir çözüm yolu bulun buna.
Ama televizyonda hep öyle oluyor. Yani gerçekten biraz kilolu görünüyor.
Yok öyle değil. Yani ben sizin bütün seyircilerimize hanımefendi ve beyefendi böyle değiller yani.
Başkanım.
Siz bunu... <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Başkanım inanır mısın? Ne bir altyapı, ne bir prova, hiçbir şey yok.
Çıkışta bir şeyler ısmarlıyorum hocam size.
Böyle doğal olarak işlerinde
Ama doğal da bu doğal haliniz değil.
Tamamen doğaçlama.
Onu demek istiyorum.
yani olacak.
Doğal haliniz olsa hemen bir şey diyemeyeceğim. Bu doğal haliniz değil. Hanımefendiye bakıyorum manken gibi duruyor.
Sağ olun.
<laughs>
Buraya bakıyorum. Şuraya bak. <laughs>
Sağ ol başkanım, sağ ol.
Sağ olun. Yeni bir VTL çekmek <laughs> zamanı.
<laughs>
Evet, kısa bir aramız var zannederim şimdi.
Evet.
Daha sonra yine birlikte olacağız. Sağ olun.
Eski kıymetinin sınırı yoktur.
Sevgili seyirciler, artık Harun Cici'yi lanse etmenin bir anlamı yok. Dünya tanıyor, Türkiye'de tanımıyor yok. Zaten İzmir'in markası. Hazır buradan geçerken bir çayını içelim dedik. Girdik, burada bir hanımefendi, yılların eskitemediği, işte güzelliğin sırrı yok diyen bir hanımefendiyle karşılaştık. Dünya tatlısı, kendisine bir şeyler sormadan geçemeyeceğim. Niye buradasınız efendim?
Ben burada gençleşmek için buradayım.
Ne zamandır Harun Cici'ye geliyorsunuz?
Eskiden beri tarihini unuttum malum.
Unuttunuz. Yani emin ellerde olunca güzellik daha mı tatlı oluyor?
Kendimi ona bırakıyorum. Şahane saç bakımı yapıyor. Makyaj yapıyor. Her şeyim ona emanet.
Peki efendim, güzelliğin sırlarını bize biraz anlatır mısınız? Genç kalmanın sırrı.
Bakım, bakımlı olmak, gıdana dikkat etmek, spor yapmak,
Güzelliğin sırları bunlar diyorsunuz.
hareketli olmak, hareketli. Kendinden emin olmak.
Peki burada Türk hanımına, Türk bayanlarına, genç kızlarımıza bir tavsiyeniz var mı efendim?
Tabii var. Devamlı kendilerine baksınlar, bakımlı olsunlar. Bakımlı olmak çok önemlidir bir hanım için. Bir saç bakımı hele en mühimi.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Söyleşimiz gördüğünüz gibi tüm coşkusuyla devam ediyor. Hocam çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Buralara kadar geldiniz. Yine Şakir Bey, sormak istediğiniz son bir soru varsa alalım. Çok sağ olun.
Başkanım, vakfın dışında başka bir işle meşgul müyüz? Biliyorsunuz ben İzmir'de bir yıldır buradayım. Fazla sizinle sadece dışarılarda işte etkinliklerde buluşuyoruz.
Doğru. Tabii ticaret yapıyoruz.
Evet.
Ticaretle uğraşıyoruz vakfın dışında. Benim bir de siyasi tarafım var.
Evet.
Doğru Yol Partisi, Demokrat Parti devamı. Orada da siyaset yapıyoruz. Şu anda aktif bir görevim yok. Son dönemde ben Genel İdare Kurulu üyesiydim.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz Anavatan Partisi ile Demokrat Parti birleşiyor. Ayın 31'inde nikah kıyıyoruz. Allah kısmet
Evet.
<laughs> Flört
ederse.
Hayırlısı olsun.
başladı.
31'inde, evet.
Flört başladı epeydir.
31'inde nikah kıydıktan sonra ondan sonra ilçelerde aynı nikahlar kıyacak, illerde kıyacak, tekrar kongreye gidecek.
Evet efendim.
Bir o siyaset yönümüz var. Benim özel uğraşımdan en çok sevdiğim şey çiftliğim var benim. Bir Kırkpınar çiftliği Menderes'te duymuşsunuzdur.
Evet.
Çok güzel bir çiftlik. Ben orada uğraşırken atım var. Çok güzel bir atım var.
Bir de ticaret odasından bir görev alıyorsun.
Sanayi Odası'nda.
Sanayi odasından.
Sanayi odasında meclis üyesi.
Sanayi Odası'nda meclis üyesiyim.
Evet.
Ve Ankara Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin delegesiyim.
Maşallah başkanım.
İşte bunlarla uğraşıyoruz yani.
Erzurumlu boş durmaz.
Yani
Evet, tam
Çalışır.
en çok sevdiğim şey çiftlikte dinlenmek.
Erzurumlu. <laughs>
Yani orada çalışırken dinlenmek.
Evet.
İnşallah bir gün sizi oraya alalım.
Hep beraber, hep beraber.
İnşallah.
Hep beraber bu canlı yayın oradan
Orada ha, tabii
İnşallah.
veya canlı yayın olmasa bir orada bir şey yaparız.
İnşallah.
olur olur.
Yaparız inşallah.
İnşallah.
Paket yayın yaparız. Orada gideriz size mangal da yakarım.
Tabii tabii tabii. Daha kebap bile yaparız orada.
Tamam, tamam.
Cağ kebabı bile yaparız ya.
<laughs> Tamam, hep beraber bir gün.
Başkanım.
Aramızda tortumul varken cağ kebap olmaz mı ya?
<laughs> Evet, evet. Başkanım, insan sizden kopamıyor, ayrılamıyor gerçekten.
Evet, çok güzel devam ediyor sohbetimiz.
Var mı son diyeceğiniz bir şey? Size sonu sormaya gücümüz yetmiyor daha doğrusu.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden.
Önce size bir teşekkür ederim. Bizi karşılaştırdınız.
Sağ ol. Sık sık karşılaşacağız artık.
Bizi tabii inşallah bize bu İzmirli, bu bütün dünya kaç devlet izliyor bizi?
74 bildiğim kadarıyla ülke izliyor.
74 tane devlet
Uydudan yani.
Evet, evet.
izliyor bizi. İzleyenlere saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Evet.
Bu fırsatı bize verdiğiniz size çok teşekkür ediyorum. Harun'la beraber olmak, sizinle beraber, hanımefendiyle beraber olmak da
Sağ olun.
Sağ olun.
bize ayrıca gurur veriyor.
Evet, Kanal
Sağ olun.
İnşallah biz, evet, bize bu fırsatı verdiği için
35 ailesine biz de teşekkür ediyoruz. Bizi buraya verdikleri için. Evet, evet.
Sağ olun.
ayrı ayrı herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ne diyelim?
Teşekkür ediyorum. Var mı telefonumuz?
Şu an yok.
Evet, değerli seyirciler, yayınımız devam ediyor.
Evet, Harun abi sen son kez.
Programımız devam ediyor. Harun Bey, var mı senin?
Emel'in bir sorusu var galiba.
Evet.
Dinliyorum. <laughs>
Benim sorum CMC. CMC başka bir şey yok.
<laughs> CMC.
Yani gerçekten kuaförler arasındaki dayanışmayı gördükçe insan daha da çok heyecanlanıyor.
Ya şimdi bakın ben kurumsallaşmaktan yanayım. İşte başkanım da dedi pek çok ya ben örgütlü bir toplumdan yanayım.
Kesinlikle.
İşte mahallende örgütlü olacaksın. İşte semtinde, ilinde, ilçende yani o sivil inisiyatif dediğimiz olaydır. İşte bir şey de vakıf da bir sivil
Doğru.
Evet, evet.
bir inisiyatiftir.
Tabii tabii. Tabii.
Ben bundan yanayım.
Her bölümde örgütlenmek gerekiyor.
Ve ciddi anlamda da ben kurumsallıktan yanayım. Bu odalar, işte federasyonlar neyse CMC'de ciddi anlamda bu dünya kamuoyunda mal olmuş ve şu an 63 ülkenin üyesi oldu ve bizim de Türk bayrağını oraya çekildiği 2 senedir bir kurum. Yani CMC deyince şunu da açık net söyleyelim. Coiffeur Mondial de Confederation.
Evet, açılımı.
Yani açılımı bu. Yani bu konfederasyon. Asbelkader işte biz gittik, temsil ettik, o hakkı kazandık ülkem adına. Ya bu güzel bir şey. Bunu daha geliştirip ve işte Erzurum'dan, Kars'tan, İstanbul'dan, Bursa'dan üyelerimizle Ne kadar o örgütü kurup geliştirirsek o kadar güçlü oluruz ve o kadar da dünyaya tanıtmış oluruz kendimizi.
O kadar güçlü oluruz. Evet, evet.
Yani
Yani Şakir Bey, bak Harun yalnız Erzurum değil, Türkiye için de çok önemli bir adam.
Efendim başkanım.
Evet,
tabii
Tabii, tabii,
kesinlikle.
Yani
canım, tabii.
tabii, tabii.
bu oraya o bayrağı çektirmek, 64
Kesinlikle.
Tabii yani.
devletin izlettirmesi.
İnanın Ukrayna'da yolda yürürken bile cici cici diye arkasından bağırıyor.
Siz <laughs> ne kadar güzel.
Evet.
Soy ismi de çok enteresan değil mi Cici?
Herkes tanıyor Harun Bey. Bravo.
Siz daha evvel yurt dışına çıktınız mı hiç?
Tabii.
Çıkmıştınız mı?
Evet.
Dünya üçüncüsü Emel Hanım.
Öyle mi?
En son, evet, tabii.
Tabii, tabii,
Evet. Ben de
Aa, ne kadar güzel.
tabii yani dünya
dünya en son 2009 Gelinbaşı kategorisinde.
Bu geçen bizim yaptığınız organizede bu var mıydı?
Hayır, ondan sonraki işte biz yurt dışında bu şey oldu.
Ha öyle mi?
Hı?
Ha ben geçen seferde yarışmada yoktu.
Tabii en son Ukrayna'daki yarışma.
Ben öyle hatırlayamıyorum. Ben ekip mi vardı?
Ekibi vardı. Tabii onların ekip vardı.
Hı hı.
Doğrudur.
O
Doğrudur.
polyester makyajda gelin başında Emel Hanım
Fenerli falan filan.
Evet.
dünya üçüncüsü.
Yani dünyada bunları bayrak, Türk bayrağını oraya asmak, astırmak çok önemli bir şey.
Evet.
Onun için Harun Cici yalnız Erzurum için değil bana göre.
Çok önemli.
Hayır hayır, Türkiye için.
Tabii Türkiye için.
Türkiye için çok önemli bir şey.
Evet, sağ olsun Harun Bey.
Şimdi bak ben başkanım şunu söylüyorum. Ben Alapınar Poçensliyim. Tortumluyum, Erzurumluyum, işte İzmirliyim asbelkader, Türkiye'li ve dünya vatandaşıyım. Yani aynı rüzgarda çamaşırlarımız kuruyor.
Türk olmasına da gurur duyuyorsun.
Tabii ki canım ya, diyorum ya ben.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Eşiniz nereli?
Torbalı.
O zaman Torbalısınız biraz da değil mi?
Ha biraz karım köylü. Yani ya bu şeydir yani.
<laughs>
Hanım köylü.
Bekara sormuşlar nerelisin demiş daha evlenmedim.
<laughs>
<laughs> Aynen böyle.
Evlenme, bravo.
Ya tabii ki yani benim
Evet, reklam aramız var.
Evet.
12-13 yaşına kadar Erzurum'da kaldım ama işte 35-40 senedir de İzmir'deyiz yani. Bu
Evet.
Tabii canım.
böyle bir şey.
Evet.
Başkanım dedi.
İzmirliyiz ya.
Tabii canım.
İzmirliyiz.
İzmir'den gurur duyuyoruz. İftihar ediyoruz.
Evet.
Zaten hep şeyde haberlerde Erzurumlu Harun Cici geçmiyor. İzmirli diye geçiyor
Tabii
Evet, evet.
yani. Bu da
İzmirli
canım İzmirliyiz.
böyle bir şey. Evet.
kuaförümüz diyorlar. Doğru.
Zaten böyle Erzurum'da bu tip olmaz yani. <laughs> Bu tip İzmir'e yakışan bir tip yani.
Evet.
Abi İzmir'de de böyle tip yok.
Hayır, dünyada az bulunan, ender bulunan bir tip.
Baksana ya <laughs> yani. Yani ama o sanatçı kimliktir hocam yani.
Evet.
Yani bu entelektüel şeyiyle hakikaten kabul ettirmesi çok önemli.
Evet. Evet. Evet.
Yani.
Kabul ettirdi.
Ya Erzurum'da da bunu kabul ettiler biliyorsun sen geldin.
Yani şimdi sıradan bir adam olsa böyle bu kadar dikkat çekmez.
Öyle.
Ama bu biliyor işi, işini biliyor.
Evet. Kuaförler biraz da artist.
Abi benim işim estetik. <laughs>
Kuaförler biraz da artist camiası oluyor yani böyle, evet, sanatçı ruhlu
Öyle mi? Tabii. Tabii doğru.
Ama şey oturtacak onu bir de yani oturacak o.
oldukları için. Tabii. Evet.
Tabii oturacak.
Şimdi bir de başkanım bilir Sayın Haymana da ben tiyatroyla uğraşıyorum. Bizim ülkede ben oyunculuk yapıyorum.
Ciddi mi söylüyorsun?
Tabii.
Tabii, tabii, tabii.
Yani İzmir ülkeyi biliyorsun bu.
Ha.
Siyasal mezunlar oluşturdu.
Bana da bir rol versen gelirim oraya.
Sana da yakışır böyle.
<laughs> Bir şey söylemeyi unuttum.
<laughs> Yani onun da
Buyur başkanım.
Erzurum'da izlediğimiz o tiyatroyu,
Evet.
evet şey
yani o kongre canlandırmasını Atatürk'e ne kadar güzel benziyordu.
23 Temmuz Kongresi'nde evet.
o İzmirli çocuklar biliyorsun birlikte geldik
He,
Uçakla
o gün.
tabii beraber geldik uçakla.
beraber geldik, evet. Ortamızdaydı çocuk.
Geçen gün de konuşmuştuk.
Ona da buradan selamlar.
Ve onları davet ettim ben İzmir'e.
İyi oynamış. Evet.
Sıraya koymuşlar zannediyorum. O tiyatroyu İzmir'de izleme şansımız olacak.
İnşallah.
Ben 3 haftası bana ait dedim.
İnşallah.
3 hafta ben dolduracağım orayı.
Tabii canım.
Tamam.
3 hafta çünkü fazla almıyor. Bizim adamlar hepsi sığmaz. 3 hafta devamlı ben dolduracağım orayı dedim. Ve kabul ettiler. Tiyatro genel Müdürü, tiyatro genel müdürü.
Orayla benim ilişkilerim iyidir başkanım.
Görüştüm ben onlarla görüştüm.
Tabii tabii tabii.
Ve şeyin kızıyla görüştüm. Kazım Karabekir'in kızıyla da görüştüm.
Otelde karşılaşmıştık.
Oo, evet, evet, evet.
O karşılaşmıştık. O da memnun olurum dedi. Size misafir ol.
Onu da tabii tabii.
Bak benim o dağdaki konuşmamı dinlemiş ama çok hoşuna gitmiş.
Evet, oradaki otelde kaldık.
<laughs>
Allah razı olsun. Bize
Tamam.
Başkanım
hakikaten ciddi
Bana
sen görmedin ama bütün o fragmanlar geçti.
anlamda sahip çıktılar, sağ olsunlar.
geçti mi? Ben göremedim bir şey ya.
Tabii sen sohbet ederken o
Vallahi ben bunun CD'sinden bir tane alalım o zaman.
Alırız.
Tabii, tabii, tabii gelir. O hususta
Evet.
Onları hiç görmedim ben ha.
abi sohbet bak 3 tane Erzurum'da <laughs> gelince sohbet bitmiyor.
Ya bir dakika, biz siz şuraya bir tane koysanız ondan biz de onları da görürüz. Ya kaç para bu televizyon ya? <laughs> Ya ben hiç göremedim vallahi ya.
Alırız hocam.
şimdi başkanım nasip olursa kanalımızın yeni çok büyük yer yapıyorlar.
Alırız.
Kısa zamanda taşınacaklar oraya.
Evet. Yeni yerimize taşınacak.
Kaç metre burası?
Vallahi bilmiyorum ben fazla da ama yeni
Biz de evet.
Benim yerim çok güzel.
yerleri bayağı
Bir yer vereyim size, ucuz vereyim.
yok.
4,5. Ha bak sen mi Yerim çok güzel.
Kanalımızın sahiplerinin ihtiyacı yok.
Merkezi bir yer.
Yok. Kanal 35 ailesi onu çözmüş o sorunu. Öyle bir sorunları yok. Kendileri zaten
Yani yerim çok güzel, mükemmel bir yer. Arıyorsanız vereyim, ucuz vereyim.
ha yok.
Yardım yok.
<laughs> Yok, sağ ol.
Sonra
Sağ ol
Bak abi, <laughs>
konuşuruz onu.
başkanım.
onu konuşalım abi.
Bu canlı yayında pazarlık olmaz da. <laughs>
Onu biz
Şimdi
Evet.
konuşalım.
Kanal 35 ailesi yeni yerini yapıyor.
Şimdi bir
Çok müthiş cihazlar almışlar.
Öyle mi?
Tabii inşallah yeni stüdyolarda daha güzel, daha geniş
evet yeni stüdyomuzda yine sizi konuk edeceğiz
Çok mutlu oluruz. Çok
sohbet edeceğiz
inşallah.
mutlu oluruz. Çok mutlu oluruz.
inşallah.
Evet sayın seyirciler, Harun Cici ve Sayın Cevat
Kırkpınar.
Kırkpınar'a, evet.
Kırkpınar'a çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olasın diyorum.
İnşallah diğer yayınlarımızda yine Erzurum'a buradan coşkulu günlerle
Bütün Türkiye'ye.
Şeref duyuyoruz.
coşkumuzu evet
Şeref duyarız. Şeref
Sevgili
duyuruyoruz tüm Türkiye'ye.
duyarız.
seyirciler, Coşkulu Günler devam ediyor. Hukuk danışmanımız var, sorularınıza cevap verecek.
Evet.
Programımız dolu dolu devam ediyor.
Evet, kısa bir reklam arası var.
Bizi izlemeye devam edin lütfen.
Evet, reklamlar.
Türkiye en iyi çayı içsin diye.
Bu çay içilmez.
Çaykur. Türkiye'de çay ondan sorulur.
İşte tüm bu sorunlarınıza İzmir Dünya Kooperatifi Sağlıkçılar Park Rezidans'la çözüm buluyor. İzmir'in güzide ve nezih semti Menemen Ulukent'te rahat ve kullanışlı yaşam alanlarıyla sizlere hizmet sunan Sağlıkçılar Park Rezidans, uygun ödeme koşullarıyla sizleri ev sahibi yapıyor.
104 bin ila 120 bin lira arası fiyatlarıyla 36 ayda anahtar teslim seçenekleriyle siz değerli üyelerine üstün kalite ve hizmet sunan Sağlıkçılar Park Rezidans, modern ve geniş yaşam alanlarıyla geleceğe güvenle bakmanızı sağlıyor. Gelin ödeme koşullarını birlikte belirleyelim. Üye kayıtlarımız devam ediyor. İzmir Dünya Konut Yapı Kooperatifi sadece mekan değil, yaşam tarzı sunar.
Dünyaya güzellik, doğallık, sağlık ve lezzet sunan zeytinyağı. Ege'nin bereketli topraklarından sofranıza taşınan eşsiz lezzet. Efendioğulları zeytinyağları. Zeytinyağı kutsal bir armağandır. Efendioğulları zeytinyağları.
Özdemirler Otomotiv, sektördeki gelişmeleri takip eden yapısı, müşteri memnuniyeti odaklı çalışma politikası, hizmet, kalite ve güven prensibiyle sektörde emin adımlarla ilerliyor. Farkı memnuniyetle birleştirdik. Özdemirler Otomotiv.
Kombi, klima, kalorifer tesisatı, doğalgaz tesisatıyla her türlü konfor şartlarını en iyi hizmet ve kalite güvencesiyle yerine getirmekteyiz. Mert Klima Doğalgaz, klima ve kombi Mert Klima Doğalgaz'dan alınır.
Ne kadar nefis bir çay bu. Siz de bizim gibi çok çay içenlerdensiniz.
Yok yok, ben çay içerim. Çay içerim. Çay içerim.
Peki ne çayı bu?
Tabii ki Çaykur yeşil çay.
Çaykur, Türkiye'de çay ondan sorulur.
Yıllardır mutfaklarınızda. Orkide. Sağlıkla, güvenle.
Şeftalidir. Çaydır. Şeftalidir. Çaydır. Şeftalidir. Çaydır.
Karali Çay'dan yepyeni şeftali aromalı çay. Üstelik limon aromalısı da var.
Batı GSM piyasaya ürettiği sağlam ve estetik cep telefonu kılıflarıyla adından söz ettiriyor. Gelişen dünyanın yeni teknolojisine ayak uyduran firmamız müşterilerine sunduğu özgün ve kaliteli hizmette her daim yanınızda. Ürünlerimiz dikişten montaja kadar titiz bir çalışmayla hazırlanmaktadır. Değişen moda ve kolay kullanım tekniklerine uyum gösteren tüm ürünlerimizin imalatında birinci kaliteleri kullanılmaktadır. Batı GSM, telefonumu seviyorum.
Türkiye en iyi çayı içsin diye.
Bu çay içilmez.
Çaykur, Türkiye'de çay ondan sorulur.
Ege'nin incisi İzmir dendiğinde çoğumuzun aklına Kemeraltı gelir. Bayram, düğün ya da günlük her türlü alışverişimiz için bu tarihi çarşıya koşarız. Peki sadece aklımıza değil, gönüllerimize de kazınan Kemeraltı'nı ne kadar tanıyoruz? Esnafın yaşadığı sorunlardan haberdar mıyız? Kemeraltı Günlüğü Namık Kemal Babaeker'in kendine has sunumuyla cumartesi akşamlarınıza renk katıyor.
Evet sayın seyirciler, tüm coşkusuyla programımız devam ediyor. Bu hafta yine hukuk danışmanımız Buğday Hukuk Bürosu'ndan Ayşegül Arık ve Erkek Berberler Odası Başkan adayımız İlhan Buğday ile beraberiz. Bu haftaki konumuz biliyorsunuz ki geçen hafta söylemiştik, kira hukuku. Kiracı ve kiralayanın hakları hakkında kısa bir bilgi verdikten sonra gelen sorularımıza cevap verecek Ayşegül Hanım.
Evet. Kiracı ve kiralayanın kendine has bir takım borçları ve yükümlülükleri vardır. Kiralayan, kiralanan malı uygun bir şekilde teslim etme, uygun bir şekilde bulundurma, gerektiğinde bir başkasının mülkiyet hakkı iddia etmesi durumda kiralayan da, kiralanan malda bunu kiracıyı korumak bu durumda, vergileri ödemek, çöp vergisi, çevre temizlik vergisi hariç, kiracının da yine zamanında kira borcunu ödeme, bunun haricinde kendi malı gibi kullanma ve gerektiğinde iade etme borcu vardır.
Evet. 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 Genelde ev sahipleri diyor ki işte oğlum gelecek Almanya'dan, evi boşaltır mısınız?
Evet.
Bu soru çünkü Türkiye genelinde çok fazla.
Evet.
Bu tip sorularda gerçekten çıkartılıyor mu ev sahibi, çıkartabiliyor mu kiracıyı?
Şimdi yasamızda şöyle bir uygulama vardır. Kiralayan kendi evi olmuş olsa dahi çocuğu, eşi ve kendisi için eğer bir ev ihtiyacı var ise bu durumda kiracıdan evi boşaltmasını isteyebilir. Ama bunun da süreleri vardır. Kira döneminin bitiminden bir ay içerisinde tahliye davası açar. Bunu kanıtlaması gerekir bu durumu. Çocuğunun örneğin düğünü vardır. Düğünü olmadığı halde kiracıyı sırf bunu bahane ederek çıkartırsa bu durumda yasalara aykırılık oluşturur.
Kiracı bu sefer tazminat bile talep edebilir.
Tabii ki bu tür durumlarda tazminat talep etmek bir yana cezai müeyyideleri dahil vardır. 6 aydan 3 yıla kadar cezai müeyyidesi vardır.
Anladım.
3 yıllık kira bedelini de ödemek durumunda kalır.
Ev sahibi.
Tabii ev sahibi oğlum evlenecek diye evi boşalttırdığı zaman kiracıya 3 yıl boyunca bir başkasına kiralayamaz.
Çok değişik.
Oğlu veya kendisi oturması gerekir.
Kiralayamaz.
Ola ki zor bir duruma düştü. Kendisi veya oğlu oturamadı, çıkmak durumunda kaldı. Kiracıya diyecek ki ben sana bu evi boşalttırdım. Eğer istersen gel tekrar otur. Oturmadığın takdirde bir başkasına vereceğim diyecek. İlk önce eski kiracısına teklif edecek.
Ona söylemesi lazım.
Evet.
Bir de şöyle bir sorumuz var. Tahliye taahhütnameleri. Bunu pek bilen yok zannederim.
Evet.
Kira kontratı imzalanırken tahliye taahhütnamesini de bazen emlakçılar <laughs> bazen ev sahibi hemen imzalatıyor.
Evet.
Tahliye taahhütnamesiyle kira kontratı aynı tarih olursa herhalde bir geçerliği olmuyor mu? Ya da zoraki imzaladım diyerek hakim beye herhalde bir evet.
Evet. Evet. Hukukumuz her daim bu tür konularda kiracıyı koruyor. Yani 6570 sayılı gayrimenkul kiraları hakkında kanun vardır.
Evet.
Bu kanunda %90 kiracı lehinedir zaten. Tahliye taahhütnamelerinde de kanun der ki sözleşme imzalandığı esnada bir taahhütname imzalanırsa taahhütname geçersizdir. Çünkü kiracı ev bulamadığı için zor duruma düşer. Bu zor durumda mecburen taahhütnameyi imzalar.
İmzalıyor.
O yüzden eve oturduğu zaman sözleşmeden belli bir süre geçtikten sonra ancak tahliye taahhütnamesi imzalanabilir.
Geçtikçe, evet. Anladım. Peki diyelim ki ben bir ev satın aldım.
Hukuken ancak böyle olabilir.
Evin içinde kiracı var. Tahliye taahhütnamesi de yok örneğin diyelim.
Hı hı.
Ne yapmam gerekiyor? Kiracıyı nasıl çıkarabilirim? Ya da çıkma şansı var mı yok mu kiracının?
Evet. Ev satın aldığınız durumlarda elbette ki yine burada kiracıyı koruyor.